Günay Bey, iyi günler. Köşenizi sürekli takip ediyor ve sorunların çözümüne sunduğunuz katkıdan dolayı kentim adına teşekkür ediyorum. Bulunduğum bölge olan Yıldırım ilçesi Akçağlayan'da yaşadığım sorunu paylaşmak istiyorum ve sesimizi Limak ve UEDAŞ'ın duymasını rica ediyorum. Şöyle ki, Çiçek Caddesi üzerinde bulunan Akçağlayan TOKİ konutlarının olduğu bölgede aydınlatma yok denecek kadar. Gece o bölge korku tünelini andırıyor artık. Biz yayalar olarak bu caddede yürümeye korkar hale geldik. İnsan yürürken tedirgin oluyor karanlıkta. Araçlar hızlı geçiyor zaten. Kaldırımda yürürken karanlıkta nereye bastığımızı göremiyoruz. Böylesine işlek bir caddenin karanlıkta bırakılmasını anlamak mümkün değil. Hem trafik hem de yaya güvenliği için caddenin aydınlatılmasını ivedilikle rica ediyorum. Saygılarımla. Bir vatandaş. Yunuseli'nde sıkıntı oluşturan kaldırıma vatandaş önerisi. Yunuseli Mahallesi 2. Kanal Boyu Caddesi'ndeki Alman Kanalı, eski Yunuseli Köprüsü yıkılmış durumdadır. Köprünün Şükrü Şankaya Lisesi çıkışındaki kaldırım yol üzerinde sıkıntıya neden olmaktadır. Önerim, kaldırım kanala doğru iç kısıma çekilirse yol biraz daha genişleyecektir. Armutköy istikametinden gelen ve Yunuseli'nden çıkan araçlar rahatlayacaktır. Saygılarımla. Osman Uğur Çelebi. Atıl kalan arazi nasıl değerlendirilecek? Sayın Büyükşehir veya Nilüfer Belediye yetkilileri, Nilüfer İlçesi Demirci Mahallesi Uygar Sokak Özal Sercan Şahin Lisesi karşısındaki hazineye ait araziye belediye olarak ne yapılacağını öğrenmek istiyoruz. Demirci Mahallesi halkını bu konuda bilgilendirirseniz memnun oluruz. Ahmet Küçük.